Eğer siz diplomanızı nadir hale getirmek istiyorsanız, yani herkes makine mühendisi ama artı siz başka bir şey olmak istiyorsanız, mutlaka ama mutlaka yapmanız gereken şey şudur. Diplomanıza çeşitli vasıflar eklemeniz gerekiyor. Yani bunlar peki neler? Örneğin herkes makine mühendisi. Elektrikli otomobil sanayinin bütün dünyada hızla ilerlediğini ve dünyanın hızla aslında elektrikli otomobil sanayine doğru yöneldiği bir dünyada makinayı bitirdikten sonra elektrik elektronikte yüksek lisans yaparsanız diplomanız siyah kuğu olur. <clears throat> Bakıldığı zaman fark edilir. Bakın orada mezunu çok söylemlerinden lütfen uzak durun. Eğer bilgisayarda ya da yazılımda yüksek lisans yaparsanız, çünkü elektrikli otomobillerin bir yazılımı var zaten. O tamamen yazılım endeksli çalışıyor. Veya da işte insansız hava araçlarının bir yazılımı var. Onlarla ilgili yüksek lisans yazılımda yaparsanız siyah kuğu olursunuz. Ya da ben uçak motorlarında genel makinayı öğrendim. Uçak motorlarında yüksek lisans yaparsanız yine siyah kuğu olursunuz.